Uf, Allah'ım çok acı ya. İnsanın sevdiğini kaybetmesi.
Emin misin? Yani bu hazırlık.
Durdukça tükeniyorum sanki.
Üstümüzden bir kasırga geçti. Çıplak da kalsak birbirimize sarılacağız, ayakta kalacağız.
Annemin elindeki neydi öyle kaçar gibi gitti? Metin amcanındı galiba.
Sevmek başka şey, kızmak başka şey. Sen bilmiyorsun abi. Çünkü seni hep sevdi babam. Çınar! Çınar!
Ağlama ben ağlarım.
Çınar.
Sen benim diğer yarım. Artık anla.
Bizim çocuklar için bu ajanlığı bırakmamız şart.
Size önemli bir haberim var. İki günlüğüne şehir dışına toplantıya gidiyoruz babanla.
İki gün bir gece mi? Bir gün iki gece mi? İki gece üç gün mü anne?
İki de geç.
İki.
Sizden almam gereken bilgiler var.
Size asla yardım etmeyeceğiz.
Adamlarım evinize doğru yola çıktı.
Hmm, tabii tabii.
Çocuklar sakin olun.
Sen kimsin?
Dünyanın en hızlı, en karizmatik, en mükemmel, en über maksimum güçte bilgisayarıyım.
En çok boş konuşan.
O boş konuşan dediğin az önce kıçınızı kurtardı.
Oha, kıç dedi.
Annemle babam nerede o zaman?
Çocuğum.
Dört tane çocuğu yakalayamadınız ya.
Adamların amacı seni yakalamak mı? O yüzden o gün o eve girdiler.
Dünyanın bütün elektriğini keselim mi?
Bu yaptığın büyük ihanet.
Hangisi gerçek ya?
Uyandınız mı sabah şekerlerim?
Sabah şekeri ne şimdi?
Bu makine sizi oyalıyor, siz anlayamıyor musunuz ya?
İçeri girmek için şifreyi çözmemiz gerekiyor.
Sen var ya, müksün takoz, mük mük.
Ya ben bu lüle saçlıyı çok sevmeye başladım. Aynı benim gençliğim.
Alkış!
Acaba Hakan senin baban mı? Sence?
Aldın mı cevabını? Öyle.
Onlar evde uslu uslu oturuyordur zaten.
Takoz neredeyse yetişecekler.
Korkma karıcığım.
Hareketlere bak.
Bunu yeni öğrenmiş.
Bir takım olarak kendinizi, birbirinizi daima kollayacaksınız.
Üç, iki, bir.
Macera başlasın.